on bir kaybediyorsunuz ya.
Sa- Sayın, Sayın Millet, bir saniye Sayın Turan.
Yetkilerini devreden Başbakan diyerek Genel Başkanı sataşmıştır.
Buyurun, buyurun.
Yetkilerini devreden Başbakan diyerek Genel Başkanı sataşmıştır.
Korkma abi korkma. Sen yabancı değilsin abi.
Cevap vermek istiyorum bununla ilgili.
bir Kasım var ya.
Buyurun Sayın Turan, lütfen iki dakikada yeni bir sataşmaya meydan vermeyelim. İki dakika süreniz. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bütçe görüşmelerinin kendine has usulüyle ilgili olarak suhuletle, sakinlikle süreci götürmeye çalışıyoruz. Birçok C H P'li arkadaşımızın da buna riayet ettiğini görüyorum. Ancak bağırmaktan başka, polemikten başka hiçbir özelliği olmayan Haydar Bey, <laughs> Haydar Bey yine usulü bozdu, yine Osman Bey'i tahrik etti, yine bağırmayı hak ettirdi. Değerli arkadaşlar, aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar beklemek makul insanların tavrı değil. Ben meclise geldiğim gün Haydar Bey bunları söylüyordu, yine bunları söylüyor. Bu millet sarayın kaçak mı olup olmadığını, bu ülkede başbakanın, cumhurbaşkanımızın yetkilerinin ne olduğunu çok net idrak etti. Dersini çok net verdi. Sizin sevinmenize imkan vermeden tekrar bir Kasım'la bütün taşları yerine oturtturdu. Ben nacizane şunu söylerim. Yeni argümanlar üretin. Yeni söylemler geliştirin. Muhalefet aynı şeyi on dört yıl tekrar edip aynı oyu almak değildir. Biz şikayetçi değiliz. Tekrar kaçak deyin. Tekrar aramıza bizim fitne çıkarmaya çalışın. Tekrar aynı üretimleri devam edin. Ancak dün Sayın Başbakan'ın cevabını verdi. Biz kurucu genel başkanımızın bizim partimize on dört yıl liderlik yapmasını gururla savunuyoruz. Bunun yanında, bunun yanında Başbakanımızın anayasa haklarının ne olduğunu, Cumhurbaşkanımızın anayasa haklarının ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Zaman zaman uygulamadaki hatalardan dolayı diyoruz ki bu sistem adı konmayan bir yarı başkanlık. Gelin beraber bunu çalışalım diyoruz. Ama anlamaktan imtina ettiğinizi görüyorum. Biz şikayetçi değiliz. Siz böyle yaptıkça biz bir on dört yıl daha bütçe yapmaya devam ederiz. Hepinize saygıyla selamlıyorum.
Sayın Akar buyurun.